Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Cihazımızın modeli Reeder P on üç Blue Max Pro. Müşterimiz maalesef ekran şifresini unutmuş. Şifre kırma yöntemini göstereceğim size. İlk önce cihazımızı kapalı konuma getiriyoruz arkadaşlar. Tamamen kapanmasından emin ol-, olmak için yaklaşık bir on saniye bekliyoruz. Cihaz kapandıktan sonra cihazın ses yükseltme ve açma kapama tuşunu birlikte basılı olarak tutuyoruz. Karşımıza şöyle bir menü geliyor arkadaşlar. Bu menüde ses yükseltme tuşuyla hareket edip recovery moda geliyoruz. Ses kısma tuşuyla onaylıyoruz arkadaşlar. No Command menüsü geliyor arkadaşlar. Bu menüyü atlamak için cihazımızın ses yükseltme tuşuna basılı bir şekilde tutuyoruz. Ee, cihazımızın açma kapama tuşunu basılı bir şekilde tutup ses yükseltme tuşuna bir kere basıyoruz ve reboot sistemine geliyor arkadaşlar. Yani, e, şifre, şifre sıfırlama bölümüne geçiyor. Buradan ses kısma tuşuyla hareket ediyoruz arkadaşlar. Wipe Data Factory Reset bölümüne geliyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz. Factory Data Reset bölümüne ses kısmayla geliyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz arkadaşlar. Cihazımızın sıfırlama işlemi başladı arkadaşlar. Sıfırlanıyor cihazımız şimdi. Cihazımız sıfırlandı arkadaşlar. Tekrardan başlatmak için açma kapama tuşuyla onay veriyoruz. Cihazımız yeniden başlatılacak. Cihazımız açılacak. Kurulumunu yapacağız. Şifre kırma işlemi tamamlanacak arkadaşlar. Eğer daha önce kullandığınız Gmail, e, cihazınızda aktifse ve, e, bunun için bazı izinler var. Bu izinleri vermiş, vermişseniz cihazınız Gmail hesabınızı isteyebilir arkadaşlar. Tekrardan eski Gmail'inizi girip şifre, e, kırma yöntemini geçebilirsiniz arkadaşlar. Bazı cihazlarda istiyor, bazı cihazlarda istemiyor. Bilginiz olsun. Yapamadığınız herhangi bir durum varsa, e, yorumlar kısmına yazın. Yardımcı olmaya çalışırız. Bu süre içerisinde arkadaşlar lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen.
Cihazımız açıldı. Başlat tuşuyla başlatıyoruz arkadaşlar. Atla diyoruz bu bölümü. Çevrim dışı kuruyoruz biz. Siz isterseniz Wi-Fi'nize bağlayabilirsiniz. İleri yapıyoruz. Kaydırıyoruz. Kabul ediyoruz. Biz atlıyoruz arkadaşlar. Siz isterseniz ekranınıza şifre koyabilirsiniz. Onaylayıp kabul ediyoruz. Cihazın kurulumu tamam. Şifre kırma işlemi tamam arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Yapamadığınız bir yer varsa yorumlarda belirtiniz, yardımcı olarım. Olalım.